Görüş sona erdi.
Sağ ol teyze. Bizimkilere selam söyle.
Elmas. Gördün mü çocuklarımı?
Aa, seninkileri hiç görmedim. Beray'ın kızı gelmişti ama seninkileri görmedim.
Ay hemşire getirecekti, söz vermişti ya.
Elmas, anlat bakalım ne haberler yarışta?
Haberler şahane. Bana görücü geldi.
Deme, sahiden mi?
Aa, söylemedin ya bana.
Ay demeye zaman mı bıraktın?
Nasıl, beğendin mi?
Ay çok yakışıklı.
Kimmiş o bakalım?
Elmas'a manita gelmiş.
Ay manita değil. Baya baya talip. Anasıyla beraber gelmiş.
Dışarıda kız mı yok ya? Manyak mı bu adam? Ha, bula bula seni bulmuş.
Ay anlattım ya. Fotoğrafımdan görmüş. İlla ki bu olsun demiş.
Peki bekleyecek mi bakalım seni ha?
Beklerim dedi.
İnşallah. O vakte kadar ben de çıkarım, düğününe gelirim artık.
Ha, ölme eşeğim ölme.
Beray nerede?
Bilmem. Ben çıkarken bebesine sıkı sıkı sarılmış oturuyordu.
Elmas, gel şu meseleyi anlat bana, merak ettim ben.
Sen Elmas'a gerçekten görücü geldiğine inandın mı şimdi?
Bilmem.
Bence uyduruyor.
Özge, cin gibisin ha. <laughs> Bence de öyle. Peki sen nereden anladın?
Ya, akıl var, yakın var. Fotoğraftan kız beğenilip kodese mi gelinir? Ta Edirne'den buraya.
Bu Elmas'ta mitomani var sanırım.
Ne mani?
Mitomani. Yalan söyleme hastalığı gibi bir şey yani.